yirmi tane elli tane çevik kuvvet geliyor. Kepçeyle yüklüyorlar arkadaşlar, kepçeyle. Kepçeyle. Bak kamyonu doldurdular kamyonu. Kepçeyle bir Allah kitap Kur'an kabul eder mi bunu? Faturam var, her şeyim var bak. Kepçeyle bak yirmi tane çevik kuvvet, zabıta hepsi geliyor. Yazık ya. Emek verdik biz, para verdik buna. Emek verdik. Biz para verdik.
Çekin sonuna in aşağı. Hadi oğlum.
Emek verdik biz burada. Hırsızlık yapmıyorum. Ben Suriyeli değilim, ben Hacılarlıyım. Hırsızlık yapmıyorum ben burada. Parasıyla aldım, faturası var, her şeyi var. Yazık, günah değil mi?
Sakin ol.
Lan biz Allah kulu değil miyiz? İlla gavur mu olak? Suriyeli mi olak?
Sakin ol.
Bu ne ya?
Kardeşim. Sakin ol.
Lan dokuz tane çocuk ekmek yiyor bundan. Dokuz tane çocuk ekmek yiyor bundan.
Tamam. Tamam. Sakin ol bakalım. Sakin ol. Tamam.
Ne demek lan kepçeyle? Lan biz vatan haini miyiz? Biz vatan haini miyiz?
Gel gel gel. Gel
Biz vatan haini miyiz? Bu ne demek? Bu ne demek? Bu ne demek lan? Biz vatan haini miyiz? Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak şuna. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak şuna. Şuna bak. Şuna bak. Bak şuna bak şuna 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 şuna. Şuna bak ya. Lan Allahsızlar şu. Madem öyle şu arabadan niye almadınız? He? Siz var ya. Çektim hepsini. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Şuna bak. Şuraya bak bir tane ya. Lan biz terörist olsak, vatan haini olsak bize bunu yapmazlar lan. Bize bunu yapmazlar arkadaş. Biz vatan haini olsak bize bunu yapmazlar. Bu ne? Lan bir kamyon mal lan. Adam Allah'tan korkar lan. Garibanı sikiyorsunuz. Lan şuradan. Ne devlet, ne devlet var, ne millet var. O kadar oy verdik. Ya git lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Biz bir vatanın evladıyız. Biz vatan haini değil ki amına koyayım. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Bu ne ya? Şu ne Allah aşkına, şu ne ya? Şu ne ya?
Herkes elini kolunu bağlamış izliyor abi. Gördüğünüz gibi yükleniyor abicim. Kamyonu atıyorlar. Biz terörist değiliz, vatan haini değiliz, Suriyeli değiliz. Bunların hepsi ondan. Faturası var, halden aldım. on on beş milyarlık benim sermayemi alıyorlar, şu anda çöpe atıyorlar arkadaşlar. Eğer Allah'ın kitabı olan, Allah'tan korkusu olan bunu yapmaz ya. Çalmadım arkadaş, ben bunu parasıyla aldım ya. Hırsızlık yapmıyorum. Gece gündüz burada ekmeğimi bekliyorum ben. Gece gündüz herkes yatağında rahat yatarken, avradının koynunda yatarken ben burada ekmek parası kazanmak için bekliyorum. Ve şu emeklerim var ya, şu emeklerim böyle gidiyor arkadaşlar, böyle bak, böyle gidiyor. Böyle.